Selam arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İdriscan. Bugün yanımda Oral-B'nin i dokuz serisi diş fırçası var. Ve bu ikili gördüğünüz gibi, bunu normalde tek de satın alabilirsiniz. Tek satın alacaksınız eğer farklarını söyleyeceğim size. Çift almak isterseniz de şu an çift olan ürünü inceleyeceğiz birlikte. Kaça aldığımı söyleyeceğim. Ürünün içinden, kutunun içinde neler var onları söyleyeceğim. Sonra birlikte deneyeceğiz ve ürünün tanıtımını yapmış olacağız. Bu ürünü ben MediaMarkt'tan aldım. Bakın fiyatını da göstereyim size. Şimdi beş bin beş yüz T L'ydi normalde fiyatı. Ben buna iki yıl garantisi varken artı üç yıl daha garanti eklettirdim. Toplam beş yıl garantiyle iki yüz T L bir indirim yaptı. beş bin üç yüz liraya bunu almış oldum. Ayrıyetten de altı yüz liraya uzatılmış garanti yaptı ve dört yüz altmış dokuz T L'ye de dört tane fırçası var. Yedek bunları aldım. Evet, ürünü kutusunu açmaya başlayabiliriz şimdi. Şöyle iki tane yan tarafında şeyler var. Şunları açıyoruz. Bir. Bir. Evet, çok rahat bir şekilde kutusu ters oldu. Kutuyu açıyorum şöyle. Evet. Bizi böyle bir şey karşılıyor şu an. Şöyle. Bir tane kitapçığı var. Fırça başlığı falan. Bunları gösteren bir kitapçık. Evet. Aa, güzelmiş. İki renk var bunun içinde. Bir tanesi siyah renk. Bu rengin ismini tam bilmiyorum. Bu rengin ismini bilenler yorumlarda yazabilir. Diğeri de böyle bir rengi var. Yani ilk deneyim olarak, yani daha öncesinde kullanmıştım, böyle şarjlı değil de pilli kullanmıştım. Yani çok farklı bir hissiyatı var şu an. Güzel gözüküyor. Yani şimdi diğer neler başka çıkıyor onlara bakacağız. Şunu da kenara bıraktık. Şimdi bu seyahat seti. Seyahat setinde bir tane şöyle seyahat kabı var. Şimdi bu i dokuz serisinde bir tane seyahat kabı çıkıyor ve bu sadece i dokuz serisinde kullanılabiliyor. Yani i sekiz varsa, i yedi varsa, i altı varsa bunu siz kullanamıyorsunuz. Bu sadece i dokuz serisine ait bir şey, seyahat seti. Bunu açtım. Bu bir tanesi sığabiliyor bunun içine. Bunu koyuyorsunuz. Sonra diğer tarafa da, şuraya da diş fırçasını koyabiliyorsunuz. Bunun başka bir güzel yanı da seyahat setinin içindeyken şarj olma özelliği varmış. Bunu da size söylemek istiyorum. Evet, bir adet, bir adet şarj cihazı çıkıyor. Hemen bunu da açalım. Nasıl bir şarj cihazı?
Kutuyu attık. Evet. Bu neyin şarjı? Bu büyük ihtimalle bakalım. Şimdi iki tane şarj cihazı var. Bir tanesi stand şeklinde ve içinden sadece bir tane stand çıkıyor. Şunu da çıkartayım. Hepsini çıkartayım. Evet. Kutu açmaları seviyorum gerçekten. Başka ne var? Bir tane de kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzu. Evet. Tamamdır. Başka bir şey yok. Şimdi bunu kenara ayırabilirim. Şöyle bir toptan göstereyim ben içinden çıkanları. İki tane diş fırçası, bir tane seyahat kabı, iki tane başlık çıkıyor. Biri siyah, biri beyaz. Bir tane diş fırçalarını saklamak için bir kap. İki tane de şarj aleti. Bir tanesi seyahat setini, bunu şarj ediyor. Diğeri de hemen açıp göstereyim size. Bu da diş fırçanızı standa koyabilirsiniz. Bu ikilinin dezavantajlarından bir tanesi bir tane stand çıkıyor ve bir tane seyahat seti çıkıyor. Yani eğer ki iki kişiyseniz ve ikiniz farklı yerlere seyahat ediyorsanız bu bir dezavantaj olabilir. Ama evdeyseniz ve hani birlikte ortak kullanıyorsanız da bir problem olacağını çok düşünmüyorum açıkçası. Evet, seyahat tamamdır. Peki, burada da neyi var? Yine gördüğünüz gibi. Tamamdır. Kutu içeriğimiz böyle. Kutudan çıkanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça eşya çıkıyor. Bunu da bakın buradan şarj etme özelliği var. Bunu buraya takıyorsunuz buradan. Bunu prize taktıktan sonra bunu yerleştirdikten sonra şarj edebiliyorsunuz. Şimdi ben siyah olanı bir açmak istiyorum. Ardından bir denemek istiyorum. Şimdi normal fırçayla fırçaladıktan sonra çoğu zaman yemek artıkları kalıyor. Ve bunu almak için de diş ipiyle temizliyorum. Dişlerime çok önem veren birisiyim baktığınız zaman. Evet. Şu görebiliyor musunuz? Bakın burada. Şunu böyle koyduğunuz zaman otomatikman duruyor. Bir problem yok. Buradan şarj da oluyor. Şimdi bunun kaç saat şarj edilmesi gerektiğini bilmiyorum. Ona bakmam lazım. Öncesinde bir şarj etmeniz gerekiyor ve Oral-B'yi kullanmadan önce de uygulaması var. Oral-B'yi. Onu indirirseniz telefonunuza oradan da gerekli özellikleri size göstermiş oluyor. Şimdi açıyorum.
Bunun da bir sürü özelliği var. Şimdi İngilizceyi seçiyorum. Evet, İngilizceyi seçtikten sonra bakın şu an ışığı yandı. Buradan şu bu rengi ayarlayabilirsiniz. White, blue, turkuaz var, pembe var, sarı var. Hani ben turkuazı ayarlamak istiyorum çünkü turkuaz seviyorum. Turkuazı ayarladım. Tekrardan ayarladıktan sonra şuraya basıp devam ediyoruz. Şimdi evet. Bunda yedi tane mod var. Hemen şu arkasında yazıyordu galiba. yedi tane fırçalama modu var bunun içinde. Bir daily clean, yani günlük temizleme var. Sensitive, hassas var. Diş eti bakımı var. Yoğun temizlik var. Beyazlatma var. Dil temizleyici var. Ve ekstra hassas var. Toplamda yedi tane seçeneği var. Ayarları var. Şimdi ben günlük temizlemeyi seçmek istiyorum ve telefonuma Oral-B uygulamasını indirdim. Oral-B uygulamasına eş zamanlı bir dişimizi bakalım fırçalayalım. Her şey hazır. Diş fırçama, diş macunumu sıkıyorum. Ben Signal'ın White Sense kullanıyorum. Hani Oral-B veyahut da başka bir şey kullanmıyorum. Birazcık koydum. Signal White Now'ı seviyorum. Hem tadı da güzel. Yani etkisi de güzel. Let's brush diyor. Buna tıkladıktan sonra şimdi neler diyor? Watch now diyor. Watch now diyelim. Next dedik. Bu arada bunu fırçalarken dişinizdeki fırçaladığınız yerleri size gösterecektir. Ayrıca şuradaki çizgi var ya, şuradaki ışık veren yer. Orada siz baskı yaptıkça düzgün baskı yaparsanız yeşil renkte olacaktır. Az baskı yaparsanız sizin belirlediğiniz renkte olacaktır. Çok baskı yaparsanız da kırmızı renkte olacaktır. Evet, şimdi başlıyorum. Siz de bak, şu an yeşil, şu an turkuaz. Bakın baskı yaptıkça çok yaparsam bakın ekranda kırmızı oluyor. Fırçalamayı yaptık. Fırçalamayı yaptık. Şu an var ya, hayatımda ilk defa sanki diş fırçalıyormuş gibi hissediyorum şu an. <laughs> O kadar var, enteresan bir duygu. Şimdi bir e, kanama falan var mı diyor. Kanamam yok. Hayır diyorum. Ve burada hemen görüyorsunuz bakın. yüzde yetmiş dört oranında bir dişimi, dişlerimi fırçalamışım. Yani yüzde yirmi beşe yirmi altıya yakın dişimi fırçalamadığım yerler var. Şu iç kısımları fırçalamadım bilerek. Baktım nereleri görüyor diye. Cidden şu sol alt taraflar, orta üst tarafı fırçalamadım ve burada bakın görüyorsunuz hemen orta tarafta bize gösteriyor.
Neler diyor? Pay attention to pressure you are. Evet. Şimdi dişimi temizledim. Bunlara ne dedim ve done dedim. Gördüğünüz gibi yüzde yetmiş dörtlük bir skor verdi bana. Şimdi bunu arttırmaya çalışacağız önümüzdeki günlerde tabii ki. Bunları da daha çok hani kullandıkça öğreneceğim nasıl bir şey olduğunu. Ama şu an dişlerimi çok iyi hissediyorum yani <laughs> ve ferah hissediyorum. Ve öncesinde bu kadar bir baskı uygulamıyordum dişlerime. Şu an oldukça baskı uyguladım ama çok baskı yaptığında beni uyardı. Normal bir baskıyla dişlerimin bütün hepsini fırçaladım. Ve yemek artı kalmadı gibi hissediyorum. Yemek de yemiştim daha öncesinde fırçalamadan öyle. Bunu kullandıktan sonra da hemen şurada şu görmüş olduğunuz, bunu prize taktıktan sonra zaten otomatikman şarj etme yeri var. Bunu takarsanız otomatikman şarj olacaktır. Şimdi bunu kullanmadığınız zamanlarda da şurayı nasıl çıkartacağız? Bunu çıkartıp hemen şu saklama kabı var. Şunun içine koyup buradan hop böyle saklayabilirsiniz ki herhangi bir şey olmasın. Burada böyle saklayabilirsiniz. Evet, e, ürün tanıtım böyleydi. Verdiğim fiyatı da size söyledim. Almayı düşünüyorsanız da bakarsınız, videoyu izlersiniz. Ama şunu söyleyebilirim ki yani dişlerini sürekli ben e, temizleyen biri olarak, düzenli olarak, yani altı ayda bir de kontrole gidiyorum sürekli. Gerçekten fark yaratacağını düşünüyorum. Normal fırçayla sürekli temizlediğim halde altı ayda bir, yedi ayda bir diş taşı temizliği yaptırmam gerekiyor. Şimdi bunu bir altı ay düzenli kullandıktan sonra aradaki farkı daha net bir biçimde anlayabileceğim. Şimdi anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey olursa da bana yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Video beğendiyseniz de video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.